Selamlar arkadaşlar. Bugün ne oynayacağım biliyor musunuz? Hecarim bu ne? Ne yapıyor? Ölmedim lan. Öldü. <laughs> Amaçsız, harbi diyorum amaçsız. Ne yapıyorsun oğlum? Deli misin sen bebeğim? Abi sal da oynayalım ya. Abi sal bizi be. Neden neden? Neden böyle şeyler yapıyorsun ya? Neden neden? Gel gel, base'i boş ver, base'i boş ver. Gel, öleceğiz yoksa. Buna smite atacağım. Amaçsız herif. Harbi diyorum amaçsız herif arkadaşlar. Harbi diyorum amaçsız. Niye böyle bir şey yaptı şimdi bu? Potum bitti ya. Güzel güzel güzel. Daha videoya başlamadan <laughs> manyağa bak ya. <laughs> Gece gece tövbe tövbe ya. Arkadaşlar rünler bu şekilde olacak. Hecarim oyunun en basit ve en güçlü şampiyonu şu an, metanın en güçlü jungle diyeyim ben size. Hecarim göstereceğim size bu videoda. Video önce beğenirseniz sevinirim. Bu adam ne yaptı bilmiyorum cidden. Koştu iki kere öldü bize. Bir de beğenirseniz sevinirim dediğim gibi. Bir de yan kanal takip ederseniz çok iyi, yan kanalda Sofa kanalında yayın özetleri var. İnanılmaz güzel maçlar dönüyor. Takip etmenizi istiyorum. Cidden çok iyi maçlar dönüyor. Bir de vlog çekeceğim. Kamera aldım. Ne çekeyim öneride bulunun. Yani ne çekebiliriz, ne içerik beklersiniz benden. Yani ne olsun, ne çekelim onu söyleyin, çekelim. Anladınız mı? Bir muhabbet bir şeyler çekeriz diye düşünüyorum. Çünkü LoL'den yavaş yavaş çıkmam lazım. Hani voleybolcu olsun ama azar azar azaltayım. Çünkü çok cringe tiplerle oynuyoruz. Baksanıza şu manyağa bak, Singed'e bak. Yine öldü Singed. Bu adam takımda olsa kafa yerdim ben bence. Çok manyak manyak insanlar var ya oyunda cidden. Voli 1 Ignite flash atacak. Okey, flash'ı var mı? Yönen yok. Okey. Ben şunu keseceğim. Ya potsuz orman dönebiliyor şampiyon fark ettiyseniz. Güçlü yani. Bu ne? Dive atayım dedim de riskli ya bir tık. Bir de gank atabiliriz bir yerden sonra. Şunu keselim. Şu an bayağı fedim ya ben. Direkt bot alabiliyorum. Şöyle gidelim abi. Bota gank atsam mı? Biraz dürterseler atabilirim. Geliyorum ya, bota gank atacağım. Of of of, free kill'e bak. Ay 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 ay. Az geri çıkın oğlum. Az geri çıkın, geri çıkın, az geri çıkın ya. Az geri çık ya.
Kaybolmanın vakti geldi.
Güzel güzel, hadi. Hadi tamam, word word word. Janna kule öldü. Ben kill aldım, eski aldı. Word çok güzel. Şunu alalım abi. Tank gidelim. Bu şampiyona full tank kasıyorsunuz arkadaşlar. Sadece tank kasıyorsunuz ve oyunu çok rahat taşıyor. Haberiniz olsun. Ne oldu topta? Proxy yapıyor. Onu keselim bir daha. 14 farm var ama çok geride ya. En sevdiğim abi free kill. Bak bak bak, free kill'e bak. Kesebilir mi acaba? Büyük milyon uğraşacak, güzel. Çok güzel. Çok güzel. 170 oldu free'imi aldım. Görüşürüz kankacığım. Şimdi hızlıca orman döneceğim. Abi lan dedi çocuk. Abi lan. Sana win yok. Ne? <laughs> Sana win yok diye. <laughs> Şimdi mid'e gank atmam lazım benim değil mi şu anda? Evet. Çünkü mid'imizin flash yok, gank yedi. Tarayıcım yok ya. Uf, tarayıcı olsaydı iyiydi. Ha varmış, tam varmış. Kafa güzel. Bu neye bakıyorsam artık. Smite attım. Çık. Tamam, sıkıntı yok, çıktım. Çıktım. Flash'ını aldık en kötü onun da. Güzel. Bota koşmamız lazım. Bu gezen canlı oynuyor ha. Geziyor. Tamam güzel, sıkıntı yok. Yetiştik bota. Çocuk dive yemez büyük ihtimalle. Şu ana gidelim. Güzel. Güzel güzel. Buna bir... Tamam. Tamam. Bait'in dibine kadar çok iyi. Kill'leri pek alamadık ama şurada bir tane büyük milyon çalarsam tadına yenmez bence. <laughs> Çaldım, hadi görüşürüz. Güzel. Yani arkadaşlar ne vlogu mesela, yemek mi çeksek vlogla, yemek mi yapsam mesela, anladınız mı? Ya da böyle şırdan yesem. Ne yapsak mesela, değişik değişik öneriniz varsa vloglara söyleyin yani. Dışarıda pek bir şey yapmak mümkün değil şu an korona olduğu için ama ev içinde yapabilecek egzantrik şeyler, böyle izlenebilecek şeyler söylerseniz çok memnun olurum. Ben de biraz böyle vlog işlerine geçeyim ya. Çünkü LoL biraz yani dar ya, izleyici kitlesi belli, tamam mı? Hani oyuncu sayısı belli, kitlesi belli. Bir de bir tek sorunlu kitlesi fark ettiyseniz. 0-4-0 oynuyor adam, baksanıza. Taşır mı lan bu adam bu oyunu mesela? Hayır, taşıyamaz ya. Ya taşıyamaz. Şu bota gidelim abi.
Böyle yapıyor, resetleyecek ama ya böyle. Resetliyor. Bir mid'e gank atsak ya çok iyi olacak. Dur bakalım. Aracımız var. Geldim ama çimi var onun ya. Vardı varmış. Gank atamadık, vardı varmış. Bota gidelim abi. Ne var he? Geldim ulti at. Aha bu ne? Ha ulti attı ya. Ölmem ya. Tankım da cana bak ya. Ölmedi adam. Flash attı. Flash atmasa kesiyordum. Kuleye ben tanklıyorum. Sıkıntı yok. Tamam. Ben niye hasar yemiyorum? Çar çok saçma ya. Ben niye hasar yemiyorum? Bir tane 15 armorum var. Hasar yemiyorum abi. Ezreal 2v1 atıyor botta. Helal olsun lan çocuk sana. Ah be, alsaydım şunu iyiydi ama çok canım az. İyi word oldu ya. Kuleyi ben taklasaydım yöne ölebilirdi ama aslında yöne taklasa da mıymış? Yo. 7 asistim var. Full takımı kastırdık ya. Pek kilim yok ama iyi oldu bence. Ez fed oldu. Janna fed, Zinza fed. Herkes fed oldu abi. Sıkıntı. Bu saatten sonra ben oyun, yani şöyle Hecarim oynuyorsanız ve tanksanız oyundan düşeceksiniz. Bu belli bir şey. Normal. Ama aynı koşuyorsun ikimiz harbi. Yo, 482 koşuyorum şu. Ben 200 428. Şimdi şöyle ikimizin de hani yani Voli bir atak ben takım ikimiz de oyundan düşeceğiz late'de. Yani önemli olan carry'lerin fed olması. Carry'ler fed olursa sıkıntı yaşamayız. Lan niye çaldın oğlum ya? Bu arada arkadaşlar Singed topta Zinza'yı kesiyor mu? Kesiyor lan abi. Kesse de bari gold verse. Vallahi kesti. <laughs> Kesti çocuğu. Vallahi kesti. Bak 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 kesti çocuğu. Oğlum adam kesti ya la. Çok iyi ya. Farm alacağım bu arada ya, tutmayacağım. Tutamam, minyon yok çünkü. Bunları tutamazsanız farmı çünkü burada minyon gelmiyor. Minyon gelmek için bu farmın başında 10 saat bekleyemezsiniz. O yüzden temizlemeniz lazım. Normal şartlarda minyon gelseydi minyonu bırakırdım ittiği için. Güzel, Singed gol verecek ama çok enteresan abi. 4-0, Singed 0-7 ve kesti. Helal olsun vallahi çocuğa. Kesti yani. Başarılı. Botta aksiyon var. Gitsem iyi olacak, gitmesem iyi olacak. Sanki bitecek ki fight ben gidesiye ya. Evet bitecek. Yetişemedim. Uzağım ya, yetişemem oraya. Aa Qiyana geldi. Bu sefer koşmam lazım. Koşmam lazım acil. Şu bombaya basıp koşacağım. Hadi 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 yetişebilirim yetişebilirim yetişebilirim.
Güzel şuna. O kuşu çarsın ya. Güzel kafaya attım. Değişik ama yenilmez almak lazım ama bakar mısınız çara? Çok güçlü be Hecarim. Tank abi yani bir tane AD eşyam yok. Bir tane full tankım attım hasara bak. Normal değil, cidden normal değil. Şampiyon normal değil arkadaşlar. Şunu alalım hızlıca. Nerede bu? Allah. Yetişti, tamam güzel yetişti. Bunu alalım hızlıca, orman döneceğim. Base atacağım ondan sonra. Bu şampiyon çok aşırı basit. Oynaması inanılmaz kolay arkadaşlar. Hiç yetenek istemiyor diyebiliriz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Koşuyorsunuz. Aha, atıp kafa atıyorsunuz o kadar. Hiç yetenek istemiyor. İnanılmaz kolay oynaması ve tank kastığınız için hem ölmüyor. İçeride rahat girip çıkabiliyor. Hem de güçlü bir şampiyon. Cidden çok broken bir şampiyon. Bu sezon çok fazla oynanıyor Hecarim. Yani sürekli herkes pick diyor. Siz alıp oynayın nerf yemeden. Çünkü turnuvalarda da aynı build yapılıyor. Yani LCS'de, TCL'de, LCK'de, Kore Ligi'nde, LEC'de full Hecarim jungle alınıyor abi. Hecarim, Olaf, Graves çok fazla alınıyor bunlar. Siz de kesinlikle alıp oynayın. Hecarim şu anda çok basit olduğu için oynanması daha iyi. Zaten şu an 9 gold falan veriyorum akında 13 dakikada. Koşa koşa herkesi kestim. Zinza yenilmezli mi oynuyor? Zinza niye can biçen almış lan iki tane? Çok yani oyun bilgisi çok sığ ya LoL'cülerin. Çoğunun çok sığ. Neden biliyor musunuz? Bu adam tank. Bu adam tank, tamam mı? Tank adama karşı can biçen almaman lazım. Sustain'i bir şey alman lazım. Ölmesi lazım. Level atladı. Minyon level atladı. Şansa bak bendeki. Ve base atman lazım kanka. Niye base atmıyorsun ki? Kule vuramam kanka. Minyon yok. Aa, yine ejderha mı verdik? Ejderhaya daha var. Güzel. Yöne ölür mü? Şuna şuna. Yöne ultiyi şuraya at. Aynen. Adamsın. Çok güzel. Aferin. Çok güzel, çok güzel. Winledik. Mecaya var mı canında? Çok güzel. İyi. Herkes kasıyor. Herkes kasıyor şu anda. Aa dur. Volibear'ın Blue'suna gideceğim. Şu an o botta ölürse ki ölecek. Blue'sunu almak daha mantıklı şu an için. Kaçtım lan. Ölecek. Güzel güzel. Geç kesin de biraz Blue tarafını döneyim adamın. Rakip jungle oyunda ölünce ne yapıyoruz? Ormanına giriyoruz arkadaşlar. Direkt ormana giriyoruz. Güzel güzel güzel. Şuraya kes. Aslında ikisini yan yana da kesebilirdim ama niye öyle yaptım bilmiyorum ya. Şöyle yan yana kesebiliriz. Daha süre var. Topa bir tane daha gank atacağım. Singed kill aldıkça aslında işimize geliyor. Tek at lan çocuk. Ne almış? Aa, tamam. Şey alacak. Göstereyim size. Zinzan alacağı itemi göstereyim hızlıca. Geride gözüküyor. Şu. Ölümsüz kalkan yazacak şu anda. Manyak lan, bir orada bir burada.
Öldü galiba. Bir de gank atmam mümkün mü? Şu an için değil. Bir orman döneyim hızlıca arkadaşlar. Hızlı bir orman dönelim. Bot lane'e koşalım. Ejderha mejderha almamız lazım. Ejderha önemli. Bu arada çok fedim ben. Mesela base atıp item alsam inanılmaz iyi olacak. Şu item bitti. Ölü adam zırhı bu şampiyonun core item arkadaşlar. Hayvan gibi koşturuyor. İnanılmaz güçlü yapıyor. Kesinlikle almanız lazım. Thornmail de alacağım tanklaşmak için. Şuna geç gideceğim çünkü Volibear'ın topta olduğunu biliyorum. Çünkü Volibear'ın top side'ı vardı. Şu an topa gitti o. Top boş olduğunu gördü ve bota doğru gitmiştir. Aynen. Şu an botta çıktı. Yani kuş geçmiş sadece şu an için. Smite'ımı harcamayacağım. Ejderha var. Q spamleri kesiyorum şu an. Güzel. Yazık lan Volibear'a. Çok geride çocuk. Bir şey yapamıyor. Ben çok hızlıyım. Onda da otur bakayım mesela tank var ama ben daha hızlıyım. Bakın şimdi izleyin. İnanılmaz, inanılmaz tankım abi. İnanılmaz. Bak flash attı, kaçamadım. Çok tankım. Hiç şansları yok. Ezo ulti atmasa ölmüştüm bu arada. Bu Qiyana bana gelmesin lütfen. Geliyor. <laughs> Adam çim almış ya. Ama yine ölüyormuşum zaten. Şuradan kaçabilirdim büyük ihtimalle. Saçma çar yani. Tankım hep vuruyorum. Yani bunu ben anlamış değilim bu arada, ciddi söylüyorum. Tank olup vurması çok saçma oyundaki şampiyonların. Çünkü ölmüyorum bir yandan ve bir yandan vurabiliyorum. Bu haksızlık rakip takıma. Baksana çocuk bir şeylere bastı bastı kaçamadı bile. Haksızlık adamlara ya. Yazık çocuklara. Aa, mid kule almamız lazım. Mid kule çok önemli. Onun büyük ihtimalle bir gank alırız. Ben şu orman döneyim. Redimize daha var. Okey. Mid'e gidip ulti atabilirim ya. Şuraya gold verdim ama çok işe yaramaz bence gold. Adamlar armor kasıyor. Oo, uzarsa sıkıntı. Almam lazım acil. Volibear de mid'e koşuyor. Görüşürüz kanka. <laughs> Canım bile inmedi baksana, full yapayım. Yok, hasar yemiyor char. Çok bozuk. 186 armorum var. Topa gank atacağım buradan. Ay topun cana bak. Kaç lan? Yine ki oğlum çok saçma ya. Kesti baksana Zinza'yı çocuk. Selamünaleyküm kanka. Geldim yardıma kardeşim. Gandalf gibi geldim ha.
1-11 oynuyor çocuk. Harbi yazık ya cidden. Biraz da ölürse ban yer ama. Net yer yani. Net ban yer. Ya normal değil Singed'in böyle oynaması. Şurada oynayıp ölse ağzımı açmam. Hani proxy yapsa ölse dedim ki proxy yapıyor da dümdüz lane'e trade'e girip öldüğü zaman işte proxy denmiyor ona. O inting oluyor. Turbo intliyor şu an çocuk. 19 dakikada bu arada 22 kill almışız. Çok iyi. Çok iyi bir oran. Evet tabii ki. Yani Singed'in pek oyuna katkısı yok aslında. Singed report'tan bir yani yanlış oynuyor. Öyle oynaması lazım. Proxy yapıp ölse anlarım. Kulelere ölse tabii ki. Adamlara değil. Koşu koşu lane'de ölmesi tabii normal değil. Ama rakip takımda yani Singed'da yani Singed'in bir etkisi yok oyuna ya şu anda. Çok gank attım ben bota. Bot lane'lere o yüzden çok öldü. Ama bizim takım böyle shutdown'ları verirse sıkıntı. Buradan da Singed ölmüyor, enteresan. Bak yine öldü koşup. Güzel güzel güzel. Adam orman dönelim abi. Çok iyi ya. Bayağı iyi durumdayız ya şu an için. Direkt beslemedi mi diyor. Direkt beslemedi kör olsanlar diyor. Yani proxy yapsa anlarız da int direkt bu. Tek intliyor ya çocuk. Turbo int. Bu arada ben bu orman dönüp base atıyorum arkadaşlar. Full pathing atacağım. Çok fazla oyalanmışız. Yine üstümüzde 3000 çok fazla gold birikiyor üstümde ya. Ben niye böyle çok fazla gold'da base atıyorum lan? Yani Zinza yani şöyle red buff'a geliyor. Red buff'ta ölüyor. Teleport atıp bir daha ölüyor. Bu turbo int'e geçiyor arkadaşlar. Bu yanlış. Böyle yapmaması lazım. Çünkü oyuna ben bir kill'le başladım. Zinza bir kill'le başladı. Bize çok büyük avantaj sağladı kill'ler. XP'de öne geçirdi. Artık kendisine teleport ve ghost'a gitti. Gank'e de açık oldu. Normal oynasa büyük ihtimalle taşıyabilirdi oyun diye düşünüyorum ben. Baksana çok rahatsız gibi oynuyor. Aşırı rahatsız gibi oynuyor çocuk. Ama hasar yok. Şöyle keselim hızlıca. Ben bu arada full panic atacağım da yine 4000 gola dayadık gol arkadaşlar. Güzel. Bizimkiler intliyor. Midimiz ne kadar kötüymüş lan. Kazandığımız maçta 2-5 oynuyor çocuk. Karşıdaki adam 4-6, 104 farm. Enteresan. Bunu alayım ben hızlıca. Burada mı? Okey. Bunu da alıp base atacağım arkadaşlar. Çünkü kesecek bir şey kalmadı oyunda. Gidelim. 3700 gold'da base atıyoruz. Full tank böyle bildiğiniz dibine kadar tank gidiyoruz. 300 armor. 3000 can. 160 AD. Yani saldırı gücümüz hiç yok. Hatta ne 160'ı? 150, 140. Ama daha düşüyor 142. Yavaşça düşüyor AD. Yani 0 AD'yiz neredeyse, çok düşük AD'miz oluyor. Ama ölmüyor ve vuruyor. Saçma bir şekilde herkese tek atıyorsunuz. Bak şimdi gideyim tekleyeyim geçeyim. Smite vuruyor, Ignite vuruyor. Anladınız mı? Skill'ler vuruyor. Adam direkt ölüyor zaten. Ben şöyle Lucian botta gibi hissettim. Bir bakayım şöyle bir. Nerede acaba?
Selamünaleyküm kanka. <laughs> Yaka yaka öldü. <laughs> Ay, çok iyiydi ya. Ne zaman geldin lan diye. <laughs> Çok güzel öldü ya çocuk. Yazık çocuğa ya. Vallahi üzücü durum. 16 olalım hızlıca. Çok basit ya cidden şampiyon. Oynarken var ya kolumda uyuşma, ağrı hiçbir şey olmuyor. Normalde benim oynarken kolum ağrıyor. Böyle hani çok kötü kasmalar oluyor kolumda. Oturmamdan kaynaklı. Ama bu şampiyon oynarken hiç ağrı hissetmiyorum abi. Selamünaleyküm kanka. Aleyküm selam. Seni keselim. Tamam Ezreal keser, sıkıntı yok. Öldük lan. Trolledi lan biz çocuk. Neyse ölmemişiz. Tamam güzel. Bu arada Singed ölmüyor ha. Benim gibi o da kanser. Koşuyorum abi şuraya. Red buff alınca can dolacak. Ama şeyim az ya, manam az. Şampiyonda bir tık mana sorunsalı var ya. O yüzden peksimet alıyorsunuz abi. Mana versin diye. Güzel. Şurada bir ward gördüm galiba. Yokmuş, okey. Okey. Tamam ölmüş adamlar zaten. Yani Voli'yle Seraphine doğdu. Ultim geliyor. Çok faydalı lan hala. 1400 gold'um var. Full build oldum neredeyse. 24 dakikada full item oldum neredeyse arkadaşlar. Ben çıkıyorum. Biraz abarttık burada. Görüşürüz kankam. Hadi lan öl lan öl lan. Öl lan. Vallahi bilendim sana. Öl oğlum. Lan ölmüyor. Ben gidiyorum. <laughs> Ölmüyor oğlum adam ya. İki tank iki tankı kesemiyor. Görüşürüz. Ben kaçar. Tamam güzel. Asistlerimi aldım. Sıkıntı yok. Şimdi son item ne alalım abi? Sterak alabiliriz. Sterak iş yapar bayağı. Canım çok olur. Çünkü armorum yeterli zaten. Daha armora gerek yok. Canım artsın en azından. Bu arada 24 dakikada 220 farm. 16 kill 13 asist. Bu şampiyon mükemmel. Farm'a bakın, kill asist'e bakın abi. 30 kill almışız neredeyse. Artı farmda da çok öndeyiz. Geri kalmamışız farmda. Lan bu buff'ı ben alsaydım ya. Alacak mısınız? Almayacak. Alma kanka, geliyorum onu ben alayım. Güzel güzel almadı çocuk. Adamsın ya. Ben bu buff alıp geliyorum. Baron bir tık vurdu bize ama kaç vurdu görmedim. Xin Zhao da güçlü ya. Evet bayağı. Volibear ne yaptı lan? Full AP oldu. Güzel. Şunu keseceğim, bir de koşacağım. Yine bir denemem olacaktı. Kule altı denemem.
Selamun aleyküm kardeş. Yani saçma. Saçma saçma saçma. Şöyle ayırayım da çocukları, kardeşleri ayıralım. Güzel. Bakın canım bile gitmiyor. <laughs> Şampiyona bak. Aptal şampiyon. Vallahi aptal şampiyon ya. 26 dakikada full item oldum arkadaşlar. <laughs> Güzel. Şimdi 26 dakikada oyun bitti mi lan? 26 dakikada tam tamına full item olduk. Full item. Full alacak da item yok artık. Pot alabilirim maksimum. Şöyle ormanda bir pot alacağım abi. Bizim takım bu arada bensiz kazanamıyor. Güzel. Blue alacağım. Gromp alıp base atacağım. Baron'a gideceğim. Da Baron'a vuramam büyük ihtimalle. AD'm çok düşük. Ama Sterak bize güzel AD veriyor arkadaşlar. Çok güzel. Bir de patlayınca hayvan gibi kaç paraya verecek şu anda? Ne yükü başına sağlayıcı yükünü. Ya vereceği bariyer niye yazmıyor ya? Yazsaydı iyiydi. Baron gelin agalar. Baron. Bir baron yapalım. Çekiyorum abi şeyi, sağımı karışımını. Bakıyoruz. Şu an 20 dakikada potu da çektik. 4000 can, 310 armorumuz var. Büyü direnci kasmadım. Gerekli değil bence. Zinzaro kesebilirim. Keser. Zinzaro build ne öyle? Zonya falan mı? Çok enteresan build. Ama iyi vuruyor ha. Nashor alacak ha. AP AD karışık build. AP oynanıyor. Ben geldim buraya. Sen, öyle öyle. Kardeşim selamun aleyküm. Kandırdım tatlı yarim, naz yarim. <laughs> Şey gen katı gibi yaptım, kandırdım çocuğu. Hadi be, öl lan, öl lan, öl. Yes, canlı etleri de öldürdük, güzel. Ben ölmem ya, hasar yemiyorum. Baksana da çağıran. <laughs> Şuna bak. Bu ne abi? Neyden can çekmiyorum ben değil mi şu an? Yok, can çekmiyorum. Saçma ya. Vuramıyorlar bana. Gıdıklıyor beni çocuk. Ama gıdıklıyorlar beni şu an. Lazer öldüm ama kill aldık. Yes, güzel. Biraz K'dan perfect K'da olamadık ama olsun. Bir kere öldük. 2-2 diyelim hatta. Ya bu şampiyon çok basit. Böyle tuşlara basıp oynayabileceğiniz yetenek istemeyen şampiyonlardan tek yapmanız gereken E'ye basıp gank atmak abi. Ve böyle AD damage kasmanıza gerek yok. Şu an metada buna full tank kasıyorsunuz ve vuruyor. Ve içeride çok adamlar oyalıyor. Ölmüyor çünkü. Ölmüyor yani şampiyonumuz. Ölmüyor. İnanılmaz oyalıyor insanları. Çok sıkıntılı bir şampiyon. Şunun build'ini beğendim. Denemek istiyorum. Yani şu video 7000 beğeni gelirse şu Xin Zhao'yu deneyelim. AD AP karışık Xin Zhao'yu. Hoşuma gitti. Çok değişik vuruyordu.
Bir bakalım attığımız hasara. Kaç vurmuşuz? İyi de para kasmışız ya. Bakalım abi. 3K vurmuşuz. Burada şu istatistiklerde şeye bakarsanız burada diyor ki nerede? Kendi azalttığın hasar diyor. Bu armor eşyaların işlevini gösteriyor. Yani armor'un düşürdüğü hasar 51K, 51.000 hasar azaltmışım. Bu niye düşük derseniz rakip takım fed olmak için, kasılmadığı için pek vuramadı zaten. Çok hasarları yok itemler olmadığı için. Çok bir şey kıramadık o yüzden. Bu için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beni unutmayın diyorum. Yan kanalda abone olun kesinlikle. Ertuğrul Safa kanalında çok güzel içerikler var. Bir de vlog önerinizi bekliyorum. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.
One look, the heat is rising, and I've been cold for so long. One touch and we're igniting, setting fire to it all.